Merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topu bir oyunu oynuyoruz. Evet, kafa topu oynadığımız için kafa topuna yedi like gelmiş. Harbi çok teşekkür ediyorum. Bayağı devam ediyorsunuz. Evet. Oyun oyuncu şeyine girelim. O yırttık. Ah be, vermedi. Vermedi, güzel güzel, verme verme. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Aşırı güzel gidiyoruz. Hadi oğlum, içimden bir ses. Hayır, senin dediğini yapmam. Ne olur gelme. Oo. Uy. Evet, güzel. Verdik. Ah be. Neyse, bu da güzel. Ama gerek yok. Bu çöp. Evet arkadaşlar. Buradaysa böyle burayı.
Bakabilir miyim?
Evet arkadaşlar. Yine <laughs> gitti. Gitti güzelim şey. Evet arkadaşlar. Oyunun eskisi gibi ben bu oyunu yani çocukluğumdan beri oynuyorum. Mesela oyun çıktığından beri oynayabilirim yani. Abi e, evet arkadaşlar. Ondan sonra ben bu oyuna başladım. Yani abimin telefonunda yüklüydü bu kafa topu denilen oyun. Ben bunu oyn oynamaya sevdim yani. Ondan sonra devam ettik. Neyse, bunun ben şeyini yapacağım bir gün. Şeyini. Güzel bir like gelirse
Bakabilir miyim?
e, evet arkadaşlar, e, ne de o? beş like gelirse kafa topuna nasıl başladığımı çocukluğuma söyleyeceğim. Yani anlatacağım. Ne kadar dakika olursa olsun yani anlatacağım. Bayağıdır yoktum. Yani arkadaşlar bayağıdır olmadığım için pardon. Atamadım da video. İnternette sıkıntı vardı. Yengemlere gittim falan. O yüzden. Evet arkadaşlar. Oyunumuza geçelim mi? Yapıştırın beğeni abi. Yapıştırın. Göreyim. Bak bekliyorum, tamam mı? Dur. Hiçbir şeye basmıyorum. Attın mı like? Adamsın, attın. Aferin sana şimdi. Buradan mı oynayalım? Oradan mı? Hı. Arkadaşlar bence buradan oynayalım diyorum. Burada gerek yok. Hadi şuradan bakayım. En iyisi bu. Ama şurada sekizde veriyor. Neyse biz burada. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Oo, kulübe ne olmuş? Heh. Arkadaşlar siz de benim kulübüme gelebilirsiniz. Kulübü göstereceğim. Bu maçtan sonra göstereyim. Oyuna bayağıdır girmiyorum. Bir aydır falan bayağı girmiyorum. O yüzden arkadaşlar bayağı düşmüşüz.
Bir on dört art, artık arkadaşlar on dört beğeni olduk. O yüzden. Evet arkadaşlar, bir de artık kendime bir kulaklık aldım. Sağlam. Çok güzel yani, iki yıllık garantisi var. Şimdi arkadaşlar kablolu olduğu için telefonu şey zor oynuyorum, o yüzden gol yemem normal. Kardeşim Allah ya. Elim şey oldu. Sıkıntı yok. Allah. Bir dakika bir dakika. Hop. Yersin o golü. Allah yemedim. Yemiyorum yemiyorum yemiyorum. Çok güzelsin bebeğim gibi. Bir de arkadaşlar oyuna bot gel botlar da geliyormuş. Neyse dilimiz dön dönmesin. Oynayalım oyunumuzu. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Atamadı golü. Atamadı golü. <laughs> Ananı. Hayır hayır hayır. hayır. Abi gözünü seveyim atma. Of. Neyse. Belki toplayabiliriz. Bir gömeyim alttan ve böyle alttan yersin golü. Şu anda dört olsa çok güzel olur. dört iki yapsak durumu alamaz benden. Bir kere. Bir kere beni geçemez. Hadi oğlum hadi. Ah be, üç üç. Yani çekişmeli geçiyor da neden geçiyor anlamıyorum. Bot da gelmiş olabilir, bilmiyorum valla. Bilmiyorum arkadaşlar valla, ben bu bot olayını da yeni öğrendim. Ondan sonra valla bilmiyorum kim bot kim değil. Abi nasıl ya? Yapma yapma, hayır. Çakal. Vay çakal. Allah sana. Al lan. İster şey kullanırım. Bana ne ki? Bana ne? Hayır. Tamam. Nasıl ya? Pes. Pes ya. Harbi pes ya. Evet arkadaşlar. Neyse bir maçımızı kaybetmiş olabiliriz. Ama üzülüyor muyuz? Tabii ki hayır. Enerjimizi kaybediyor muyuz? Tabii ki hayır. Arkadaşlar bu kulaklıkla oynayayım mı? Bu kulaklıkla oynamamı istiyorsanız üç beğeni atın. Oynamamı, oynamamı istemiyorsanız dört. Tamam mı? Yani çünkü kulaklıkla bir ara P U B G'de oynayabiliriz. Hatta P U B G oynamayı da düşünüyorum. Anlıyor musunuz? Yani bu gece atabilirim. Haberiniz olsun. Ya da yarın. Mesela oynayabilirim arkadaşlar P U B G. O yüzden dikkatli olun. Ama P U B G Lite yani. P U B G Mobile'da ne işim olsun?
Brawl Stars videosu gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Ve adam. Adam gibi gol attık. Oğlum ben konuşa konuşa daldım ya. Oyuna odaklan. Uy, Allah'tan bir saatlik var ya. Bir dakikalık falan iyi. Çok güzel attım. Çok güzel. Arkadaşlar kulaklık aldım ya. Bir hayırlı uğurlu olsun. Yani yorumlarda derseniz. Arkadaşlar like atmasanız da canınız sağ olsun yani. Önemli değil. Bakın saat üçte dörtte size şey yapıyorum. Video çekiyorum arkadaşlar. Yani düşündüm, canım sıkıldı, uyuyamadım, uykum da gelmedi. Adam oyunu saldı, tamamdır. Ne oldu lan? Aha salmadı. Kardeşim bırak ya bak. Şşt, çakal. Bari tutsaydın da topu otuz birinci saniyede şey yapmasaydın. Attırmasaydın golü. Atsın ya, sıkıntı yok. Bol şanslar diyelim bir dakika. Sonra deriz. Döverim seni aslan. Sessiz dedim. Bol şanslar. Yok ya adam kötü. Oynardı biliyor musun? Alırdı aslında. Alabilirdi bak. Bak. Arkadaşlar kulaklığı takmama hiç gerek yok. Çünkü oyunun sesini kısıyorum. Şey yapıyorum. Evet arkadaşlar. Oynayacağız. Evet arkadaşlar bir el atıp daha kapatmayı düşünüyorum. P U B G yükleyeceğim bir günler arkadaşlar, yükleyebilirsem. Ondan sonra kısa, kısa videodan kısa videodan şey yapacağım. Söyleyeceğim. P U B G yükledim ya da yükleyemedim, haber vereceğim. Ve pusuda kalın. Abi bak like atın, abone olun, canınız. Tamam mı? Bu kadar. Bunlar ne ya? Biz hiç istemiyorum.
Anne bunun ayağını ne yap?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar müsait değilim. O yüzden taşındık. O yüzden tabii ki pardon sesler için kardeşim falan bağırması normal çünkü taşındık. Sesli. Çok uzak bir de. Evet arkadaşlar.
Şuradan.
Oo.
Şuradan arkadaşlar, evet.
Oo. Oo.
Ben diyorum ki
Olmuyor.
Oğuz gel şunu atsana.
şimdi arkadaşlar bir el daha atıp kapatalım.
Başımda var. Başımda. Oğlum burası çok dar oldu ya.
Nasılydı bu?
Aşağıya otur.
Ortayı
Aşağıya otur. Aç kapı aç kapı uğraşacağız ya.
Evet. Arkadaşlar ismimizi değiştirsek mi?
Nasıl yapıyorsun ya? Onu da oturmuyor. Dur Esma.
İsmimiz oha elli. Şuş.
Tamam bu oldu.
Bu kadar da bir emri top.
Bak gel dur.
Yanlış.
Nasıl tamam. Anne.
Böyle ses çıktı
Arkadaşlar, arkadaşlarım gelmemiş olsaydı daha da vs atardık.
Yok.
Neyse bir el daha atalım, kapatalım ama.
Nasıl ayarlıyorsun? Unuttum ben bunu.
Çekiyorduk şöyle.
Evet arkadaşlar üç.
Ya çocuğum. Dur Esma.
Hadi gel. Aslan.
Böyle çekiyorduk oluyordu.
Ama çekiyorduk oluyor da işte. Çekiyorduk ki öyle olur, deniyorduk olmuyordu.
Mandalı var. Mandala basınca açılıyordu.
Nasıl yapıyorsun?
Ters çeviriyordunuz, ters. Bir şey yapıyordunuz onu. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar bol şanslar diyor. Sana bol şanslar kardeşim. Dur bir. Golye sana diyeceğim onu. Şimdi
Nasıl ben unuttum ya.
bol şanslar.
Bunun içine ne koydun?
Ya bot mu bu? Gerçi botlar konuşamıyor ki.
Mandal var ya, mandal. Mandalı bak, basınca şey yapıyor.
Hayır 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 atma atma. Boşuna attık geri zekalı.
Telefon var mı?
Telefondan baksana.
Arkadaşlar mini futbol gelsin. Gelecek tabii.
Neydi bu?
Hepsi gelecek.
Buraya oyun, buraya oyun parkı.
Arkadaşlar hatta abim de bir
Oyun parkı.
Tamam lan. Kardeşim helikopter pat pat ya T R D tamam. Mekanda kişi başı. Böyle kaybet kaybedebiliriz. Çünkü arkadaşlar nasıl arkadaşlar? Ha hadi gülüyorsunuz. Adam gülüyor ya. Ne yapayım abi ben, bot musun nesin ya? Aa, yeni oyuna daha yani alışmamışım ki ya. altmış bir güzel. Sal oyun.
Hı hı.
Kaldır buraları.
Değil mi lan? Ha ha ha. Yok mu buradan döndürüşüm?
Şöyle mi?
Nah döndür.
Hah, oldu. Oldu.
Arkadaşlar.
Doğru oldu mu?
Ha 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 yine gülüyor.
Oldu mu?
Bak çıldırtma adamı.
Tamam.
Gülme. Gülüşüne seni
Nasıl olacak bu?
Ortayı kaldırıyorsun.
fırsat çekeyim.
Bunları sabitliyorsun.
Seni gülüşüne ben roket çekeyim lan.
Burada oturuyorsun.
Değil mi?
Neyse arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik.
Orta havalı oluyor.
Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Hadi anne artık gözünü seveyim hadi. Geliyorum. Namaz kılıyorum.
Bay bay. Sizi seviyorum.
Bilgisayarım nerede benim?
Öyle bakayım.